Şimdi arkadaşlar burada ufak bir köye geldik. Bu köyün nüfusu yüz elli üç kişiden oluşuyor. Burada Knez Vladimir'in kaynağı var, su kaynağı, kutsal su olarak. Buraya iki bin beş yılında bir tane tapınak inşa etmişler. Buraya Ruslar geliyor, o kutsal sudan içiyorlar, dolduruyorlar, evlerine götürüyorlar. Biz de Eren'le buraya geldik.
Gel.
Buradan sonra istikametimiz Bogorodsk şehri olacak. Hangi şehirdi ya? Bogorodsk.
Bagarosk.
Evet, istikametimiz Bogorodsk şehri.
Evet.
Söyleyemiyorum ya.
Bagarosk.
Bogorodsk şehri olacak.
Bagarosk. Aynen.
Oraya gideceğiz. Orayı size göstereceğiz ama önce şu tapınağa bir girelim bakalım nasıl oluyormuş.
Bakalım. E, muhteşem yüz elli üç kişiye
yüz elli üç kişi. Zaten yirmi otuzunu <laughs> yirmi otuzunu gördük zaten.
onunu gördük. <laughs>
Здравствуйте, можно снять видео тут? Hı?
Позвоните настоятелю и спросите у него.
Э, не знаю у него номер.
А, вот его номер.
Да.
Вы откуда?
Из Турции, но мы учимся тут.
Откуда? Турции. Да.
Мы студенты, мы учимся в университет, поэтому...
Ne video? Telefon numara.
Şimdi bir arayalım bakalım. Şayet izin verirse içeriye girip içeride bir çekim yaparız.
Yok yok yok. Nüfusun hepsini de gördük zaten.
Yani <laughs> nüfus bitti. Hepsi, hepsi buralarda dolaştığı için nüfusu bitirdik.
Aynen.
Hadi şimdi bir arayalım bakalım ne diyecek. Evet arkadaşlar, ben az önce o numarayı aradım. Bana dediler ki sadece hani sessiz bir şekilde insanları rahatsız etmeden video çekebilirsiniz. Biz de o yüzden hafif bir şekilde video çektik. Hani konuşmadan size orayı gösterdim. Ama güzel değil mi? Yani böyle insana huzur veren bir mimarisi var.
Çok güzel.
Hani böyle Nordik kasabalardaki evler olur ya. Bana onları hatırlattı.
Hayatımda gezdiğim en iyi kiliselerden birisi. Bence, bence birinci.
Ya evet.
Çünkü farklı bir yapısı var.
Bence de beğendim yani.
Mimari farklı.
Bak şurada şimdi aşağıda bir tane daha tapınak var.
Orada da var bak bir tane mesela.
Orada böyle kutsal suyun çıktığı yer var.
Yok belki bu din okulu falan olmasın bilmiyorum gerçi.
Olabilir. Ufak da bir göl var. Oraya gidelim.
Aynen.
Bakalım size orayı gösterelim hadi. Artık havalar da malum burada güzel olduğuna göre gezip görebiliriz değil mi?
İmam Hatip var. Ya.
Bakın arkadaşlar, bu da Knez Vladimir'in şöyle bir heykeli.
Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar küçük ve kendine has güzelliği olan bir köy. Burası da bu ufak köydeki şöyle gayet kirli göl.
Kanalizasyon.
Balık tutmak burada yasakmış. Şurada bir uyarı yazısı vardı. Yani zaten buradaki balık da tutulmaz. Buradaki balığı tutsanız ne işinize yarayacak? Hastalanma ihtimali oldukça yüksektir. Yani dikkat etmek lazım. Ben buraya daha önce bir kere daha gelmiştim. O zaman havalar soğuk olduğu için hani çok keyif almamıştım. Ancak şimdi havalar sıcak olduğu için tam böyle gezilme havasında burası. Bakın arkadaşlar, şurada şöyle görüyorsunuz. Ufak kayıklar var. Bu ufak kayıklarda şuradan karşıya kadar gidiyorsunuz. Ancak ne bir kürek var ne bir şey. Hani nasıl gidilecek gibi.
İman gücü. İman gücü.
İman gücü ya da bakın şimdi inşallah düşmem.
Dur dur düşmeyin.
Hatırlıyorsun sen de Kıstova'ya gittiğimizde, yok Simyonov'a gittiğimizde ata binmiştik.
Attı tabii.
O vlogu seyretmeyenler varsa arkadaşlar, Eren'le biz oraya gitmiştik.
Saçı
Orada
kurbağalar var ya.
oraya gittiğimiz su çok pis.
Aynen.
İşte oraya gittiğimizde biz Simyonov'da Sasha'nın kendi atına bindik. <laughs> At arabasıyla biraz gezmiştik.
Eğlendik at arabasında burada da.
Baksana ya, muazzam değil mi Eren?
Tabii canım yani bir daha buraya ne zaman geleceğiz? Bir hiçbir zaman.
İlk ve son gelişimiz değil mi?
Ha, buradan birine aşık olmazsak tabii.
<laughs> İşte bakın arkadaşlar, o bahsettiğim gibi o ufak köy.
Paparazzi.
Yani zaten görüyorsunuz nüfusu çok az olduğu için insanlar da hava güzelleşince ufak bahçelerine böyle bir şeyler ekmeye başlamışlar.
Daça. Ha?
Burası ne böyle?
Burası mı?
Burası da
Şu şey ya. Türkçesini unuttum şu an.
ya buraya geliyorsun. Ya bari bir bank falan olsaydı hani içinde dinlenirdin ama o tarz bir şey de yok. Ama insana huzur veren bir yer. Yani böyle doğaya doğaya karışmak gibi, beğendin değil mi?
Ben beğendim. Beğendim beğendim. Kısa olan daha çok beğendim ama.
Evet evet. <laughs> Şurada da güzel bir köpek var.
Saldırmasın şimdi.
Vallahi en korktuğum şey bir video çekimi esnasında köpeğin peşime takılmasıydı yani. Şimdi de onunla uğraşmayalım. Davay.
Hı.
İdi suda, idi suda.
Ko.
Köpek pek yüz vermiyor. Alacağın olsun. Bakın arkadaşlar, aynı bir hobbit evi gibi küçücük, renkli renkli. Burada böyle görmeniz mümkün. Şimdi arkadaşlar bu su kaynağının olduğu yere geldik. Şöyle bir olmadı içeriği hafifçe bir gösterelim.
Bakın görüyorsunuz.
Nasıl dolduruyor baksana bir.
Hı hı.
Süper.
Bakın arkadaşlar, insanlar böyle şişeleri getiriyorlar. Buradan akan sudan dolduruyorlar. Evlerine götürüp içiyorlar. Bakın burada da azizlerin şöyle bir resimlerini görüyorsunuz.
Ya
Aynen böyle. Здравствуйте.
Farklı.
İnsanlar da burada böyle kuyruk olmuş vaziyetteler. Hani geliyorlar buradan sularını dolduruyorlar. Bakın damacanalarla birlikte görüyorsunuz insanları. Suyun güzel olduğunu söylüyorlar.
Çok soğuk.
Soğuk mu?
Evet.
E, kaynak suyu ya. Muhtemelen lezzetli bir sudur.
A few moments later.
Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Sudan bir içelim, şöyle bir deneyelim.
Güzel.
Yani tadı, tadı güzel. Tabii burası Ortodokslara özgü bir yer olduğu için hani onlar kutsal atfediyorlar. O yüzden onların bu suyu içmesindeki sebep bizim normal içmemizden tabii ki de farklı olacak. Ama yine de tadı gayet güzeldi. Evet, şimdi burayı gösterdik arkadaşlar. Kaldığımız yerden vlog'a hadi devam edelim.
Devam.
Bir geç geç. Spasiba. Tam böyle video çekmeye başladım. Arkadan da bir tane araba geliyordu. Kadın ay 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 ay. Hadi hemen çabuk gidin falan dedi. Allah'tan yani bir kazaya mahal vermeden oradan ayrıldık. Geldik ya, değil mi?
Geldik geldik.
Bakalım şehir nasıl olacak? Umarım çok küçük bir şehir olmaz. Haritada baktığımızda o kadar çok küçük bir şehir olmaz.
Ya dört dakika var galiba.
dört dakika mı?
Ha.
Yani dört dakikaya biz şehre varıyoruz. Bakalım bizi şehirde neler bekleyecek? Ve en nihayetinde bu şehre geldik.
Texas.
Bakın arkadaşlar, şehri görüyorsunuz böyle. Burada ünlü aktör Anatoly Solonitsyn'in bir fotoğraflarını görüyorsunuz. Sanırım o da bu şehirliymiş. Zaten burada Bogorodsk Istoricheski Müzesi var. Yani tarihi müze. Bu aktör kim mi? Ben daha önce bununla alakalı bir video çekmiştim. O çektiğim videoda Sovyet filmleri önermiştim ve Tarkovski'nin ünlü Andrei Rublev filmindeki oynayan başrol oyuncusu kendisi. Bakın onun da bakın zaten burada da görüyorsunuz Tarkovski ve Solonitsyn.
Ufak bir info vermiş.
Müze hakikaten tarihi bir müze, dışarısı.
Hakikaten öyle.
Arkadaşlar bakın burada da Spartak takımının bir stadyumunu görüyorsunuz.
Çocuklar antrenman yapıyor. Kızlar falan da oynuyor bak.
Evet, burada ufak çocukların antrenmanları var. İçeriye ha, sanırım buradan giremiyoruz.
Diğer şeyden, diğer ara sokaktan galiba.
Evet. Bakın size şöyle göstermiş olayım.
Bak.
Şehir meydanı bayağı geniş.
Beton.
Ama meydanda pek bir şey yok.
Hiçbir şey yok. Ama bilmiyorum, buranın havası bana biraz daha farklı geldi niyeyse.
Böyle biz de evet ya bir havada, havadarlık var, evet.
Anlamsız derecede beğendim ben böyle.
Şehir güzele benziyor.
Hadi beğenilecek bir şey de bilmiyorum ama beğendim.
Ya biraz fakir bir Rus şehri olmasına rağmen yine de hani kendine has bir güzelliği yok değil açıkçası.
Aynen. Tabii. İşte gerçek Rusya yani.
<laughs> Gerçek Rusya.
<laughs> Hoş geldin.
Gerçek Rusya'ya hoş geldiniz. Kvas içelim bir gün ya.
İçelim ya.
Kvas da arkadaşlar belki bilmeyenleriniz vardır. Bu kvas da nedir diye soracak olursanız böyle değişik bir içki türü. Bu Rus romanlarında falan görmüşsünüzdür. Hani yazar ya işte şu kadarlık gittim kvas aldım, kvas içtim diye.
My life, my rules.
Çünkü bazen hani pazara falan girdiğimizde niye giriyorsunuz, niye çekiyorsunuz gibi tepkilerle karşılaşıyorum. Yani sokak senin malın değil en nihayetinde girip çekiyoruz.
Pazar çok küçük pazarmış. Ya da daha yeni kuruluyor.
Acaba şu tarafa doğru uzuyor mu ki?
Ya da yeni kuruluyor. Bilmiyorum. Ya da bitti.
Yok ya, saat daha erken. Pazar olsa
Vallahi peki. Acayip.
şu tarafa doğru bir gidelim bakalım. Bakın arkadaşlar burada ufak bir bakkalvari balık satıcısı görüyorsunuz. Şöyle.
Balıklar ucuz ya.
Evet, yüz on yüz yirmi rubleye.
Посмотри.
İşte Rusya'da sıradan bir gün.
Да.
Ne?
Şimdi şöyle
тридцать шесть рублей.
Тридцать шесть.
Hı, gönderdim mi?
Gönderiyor.
Şimdi geldik buraya Eren'le alkolsüz şu kıvastan içiyoruz.
Посмотрите.
Hmm.
Ne yapıyor?
Все.
Bir tat bakalım nasıl, beğenecek misin?
Beğendin mi? Benim hiç hoşuma gitti.
Tadı iyi gibi ya. Sen de bir dene.
Ya bak işte. Şey, şey gibi lan kokuyor.
İç bir bakalım beğenecek misin?
Tahin pekmez gibi.
Hmm. Enerji deposu. Evet arkadaşlar, Rus romanlarındaki o ünlü kıvastan böyle içiyoruz.
İçilir. İçilir, içilir.
Tadı iyi, fena değil, fena değil.
Beğendim, fena değil. Çok da düşündüğüm kadar.
Меня не снимать, потому что я там была несколько раз.
Da.
Ничего страшного, просто себе снимаю. Ve evet arkadaşlar bakın, her Rus şehrinde olmazsa olmaz bir anıtla karşınızdayız. Yani Lenin.
Lenin.
Bakın Lenin'in heykelini şöyle görüyorsunuz. Zaten arkadaşlar bu caddenin adı da Lenin Caddesi'ymiş. Yani tam olduğu gibi üstüne geldik yani.
Her yerde olduğu gibi.
Ребята, можно спросить, мы из Нижнего, куда нам посетить тут? Куда мы можем погулять?
Что вас именно интересует?
Погулять? Ну, просто
Мало где.
Balık.
мало, да.
Не лучшее место выбрали.
Вы не в тот город заехали.
Очень маленький город, да?
Очень.
Маленький.
Ну, может, старый парк новый, но все.
<clears throat> Старый парк.
Далеко?
Нет.
Э, нет, э, буквально
Вот старый парк, вот доходите до перекрестка, там будет поворот направо, куда машинка.
Угу.
Угу.
Вот, вот направо идете, там будет забором ограждена территория.
Mm.
как, как выйдете
А, хороший парк.
Ну,
из
Старый.
нормальный.
него,
Старый да.
Для нашего города хороший.
встретите...
Для, для вас, ну, для нас не знаю.
Как выйдете из него, встретите гору Крутушка. Это единственная тут достопримечательность.
А, ладно.
Если что, там просто гора.
Да, просто гора.
Просто гора не интересует.
Вот просто говорю.
Ну ладно, спасибо, до свидания.
Удачи вам. До свидания.
Спасибо, да.
Yani onlar da söyledi. Ben bizim şehrimize göre hani güzel bir yer dediler ama onların şehrine göre, yani Bogorodsk'a göre güzel bir yer.
Hiçbir şey yok dedi.
Bize yeterli olacak mı onu bilmiyorum ama o dedikleri o dedikleri parka doğru bir gidelim bakalım.
Eski park var dedi ileride.
Arkadaşlar canlı yayında saldırı gerçekleşti. Objektiflerimize saldırı gerçekleşti. Bakın.
Bak bak bak.
Bakın arkadaşlar.
Bak bak bak.
Şuradaki en üst kattaki çocuklar tarafından şöyle bir saldırıya uğradık.
Çocuk ya. Kız çocuğu. Gör. Saldırıyor. Tam da önümüzde.
Şişeyle suikast, suikast teşebbüsünde bulundular.
<laughs> Bakıyor bu arada.
Ucuz atlattık diyebilirim yani. Kameraya falan gelebilirdi. Oradan şöyle bir yaramazlık yapıyorlar.
Ee, bizi
Yani burada saldırıya uğramadık da objektiflerimize saldırı olmadı demeyiz en azından.
el sallıyor bak.
O çocukların söylediği parka geldik şimdi. Bir cumartesi günü parkta böyle sakin ve sessiz bir şekilde yürümek. Ufak bir göl var şurada Eren.
Ben yerleşmeye karar verdim buraya.
Eren buraya yerleşmeye karar verdi. Oldukça çok sevdi bu şehri.
Çok. <laughs> Bayağı.
Yani şehir evet sessiz, sakin bir hayat yaşamak istiyorsanız hani tercih edilebilesi bir şehir. Ancak hani şehir merkezinde falan pek bir şey yok maalesef. Hani size keyif verir mi orası muallakta. Ama şurada ufak böyle çocuklar için oyuncaklar var. Şurada ufak bir göl var. Muhtemelen burada yüzüyor olabilirler, biliyor musun? Hava güzel olduğunda.
Burada mı?
Evet.
Ya hastalık hastalık vardır ya.
Yani çok
Orada ama bir şey bak girmiyor ya.
Uyarı var orada.
Evet. Yani yüzmek, yüzmek yasakmış.
Yasak galiba.
Ya şöyle bir şey var arkadaşlar. Hani Nijni'de, daha doğrusu Rusya'da hani yüzülecek alan çok olmadığı için insanlar mesela Nijni Novgorod'da Grebnoy Kanal diye bir yer var bizim. Oraya gidip yüzüyorlar ama oranın suyu ne kadar temiz diye soracak olursanız pek temiz değil. Ama yine de Ruslar oraya gidiyorlar ve orada yüzüyorlar. Bakın arkadaşlar, şurada da görüyorsunuz aileler gelmişler. Güneşli havayı fırsat bilip sokağa çıkıp vakit geçiriyorlar. Девчонки, здравствуйте, можно спросить вас? А, мы из Нижнего, мы просто снимаем видео, и вы можете сказать, куда нам посетить тут?
Ой, нет, мы не знаем.
Здесь некуда ходить.
Да, мы не знаем, извините.
Серьезно?
Evet, kimse bir şey bilmiyor.
Onlar da bilmiyormuş arkadaşlar. Burada birilerine sorduk ama. Ладно, спасибо. Hadi gel gidelim. Hani bilmiyoruz dediler.
Bu ne zaman?
O yüzden biz de kaldığımız yerden devam edelim böyle. Şimdi arkadaşlar biz burada döner kebap yazan yere girdik. Burası bir Azerbaycan lokantasıymış. Biz içeri girdik. Kendi aramızda ne alsak diye konuşurken Türkçeyi anladılar ve bize söylediler. Şimdi Eren, sen ne yiyorsun kardeşim?
Lüle kebap.
O lüle kebap yiyor.
Dana lüle kebap.
Yanında soğan, domates ve yanında şöyle ayran var.
Ayran.
Ayranı bayağıdır ben içmiyorum.
Ben de.
Yani bir altı yedi ay olmuştur. En son Türkiye'de içmiştim. Ben de şöyle bir tavuklu şavurma söyledim. Bol acılı. Bir bakalım yiyelim nasılmış, değil mi?
Bol acılı.
Hmm. Ayranla
Kus.
bayağı güzel gidiyor ancak ayran biraz tuzsuz olmuş. Onun dışında gayet güzel. Dönerin, şavurmanın yanında ayran içememek beni çok rahatsız ediyordu ama burada o problemi aştık. Ayranı içiyoruz yemeğin, yemeğin yanında. Hadi o zaman bize afiyet olsun. Siz de videoyu seyretmeye devam edin. Şimdi buradan kalkıyoruz. Teşekkürler. Hadi gel gidelim.
Teşekkürler, teşekkürler. Hadi iyi akşamlar.
Tadı iyiydi ya, değil mi Eren?
Güzel, ben beğendim.
Yani arkadaşlar Bogorodsk'a gelmek istiyorsanız ta Samaya şavurmaya gelin ve burada karnınızı doyurun.
Çek.
E, arkadaşlar şimdi hep bana öyle söylüyordunuz hani Rus köyüne gitmiyor musun, Rus köyüne hiç gitmiyor musun diye. Bakın işte en nihayetinde biz de bir Rus köyüne geldik.
Aa, size Rus köyü. <laughs>
Ama burası tabii zengin Rus köyü. Yani zaten binalardan da görüyorsunuz.
Aynen.
Ama yeni yapılan binalar, ancak bu burası Ruskaya Drevnya diye geçiyor.
Hepsi yeni bu arada.
Rus köyü.
Ama gayet güzel. Evler falan gayet intizamlı bir şekilde yapılmış. Temiz bir havası var zaten buranın.
Bayağı çok güzel.
Özel mülk mü? Şuraya direkt girmeyelim.
Özel girmiyor. Bak. <laughs>
Zaten köpek de buranın özel mülk olduğunu havlayarak bize belirtti.
Söyle.
Biraz şöyle dolaşalım Eren.
Gezelim bakalım ne var.
Zaten arkadaşlar malum artık bahara geldiğimiz için güneş, ha, köpek bağlı. Köpek bize doğru koşturuyordu da. Yani ne diyordum? İşte arkadaşlar zaten hani bahara geldiğimiz için artık. Bugün kaçta kararacak hava? yedi yedi buçuk gibi falan kararıyor hava.
Bugün yedi yedi.
Tabii bu Haziran ayına geldiğimizde daha da artıyor. Zaten Nijni Novgorod'da Stolitsa Zakatov diye geçiyor. Yani gün batımının başkenti diye. Biz de kendimizi doğaya vurduk Eren'le böyle bakın.
<laughs> Baksana.
Kimsecikler yok, ıssızdayız şu an.
Gerçekten güzel.
Ama gayet güzel. Şurada bir mangal kokusu geliyor burnuma. Şurada bir tane uçak uçuyor. Bakın arkadaşlar ne kadar enfes bir görüntü.
Yani hiçbir şey yok. Temiz hava var. Bak oralarda dumanlar var. Belki
Mangal falan yapıyorlar.
mangal mı diyeceğim.
Ve evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Bakın bir Rus köyünde de geldik.
Bayağı.
Bugün iyi bir şekilde Eren'le dolaştık. Artık videoyu kapamanın zamanı geldi. En kısa sürede bu tarz içeriklerle karşınızda olmak dileğiyle. Şimdilik herkese hoşça kalın diyoruz.
Görüşürüz. Gör izleyin.
<laughs>